Annenizle olan ilişkinizin olması gerektiğinden daha zor olduğunu mu hissediyorsunuz? Bu, bir bıçak gibi kesen bir yorum kadar ince veya sürekli bir manipülasyon hissi kadar açık olabilir. Ama neden böyle oluyor? Bugün annenizin narsist olabileceğinin sekiz işaretini keşfedeceğiz ve en önemlisi bu istismar döngüsünden nasıl kurtulmaya başlayabileceğinizi göstereceğim. Sorunun sizden kaynaklanmadığını ancak onun yarattığı toksik dinamik olduğunu düşündüyseniz cevapları bulmanın tam zamanı. Eğer kendinizi manipüle edilmiş, değersiz hissetmiş veya yapmadığınız bir şey için suçlanmış hissettiyseniz, bilin ki yalnız değilsiniz. Birçok insan nereden geldiğini bile anlamadan bırakması imkansız gibi görünen bir yükle büyüyor. Sizi takip eden o küçümsenme duygusunun düşündüğünüzden daha derin kökleri olabilir. Bu videoda o kadar spesifik görünen durumları konuşacağız ki bunu nasıl bildiğimi merak edeceksiniz. Sizi bu kadar tüketen bu ilişkiyle ilgili gerçeği keşfetmeye hazır mısınız? Narsisizm basit bir kendini beğenmişlikten çok daha fazlasıdır. İlişkileri derinden bozan bir kişilik bozukluğudur. Bir anne narsist olduğunda manipülasyon ve kontrolün norm olduğu bir ortam yaratır ve bu da çocukları duygusal olarak tükenmiş hale getirir. Hayal edin, ne bekleyeceğinizi asla bilemediğiniz ve gücün her zaman onun elinde olduğu bir evde büyüdüğünüzü. Bugün bu durumu yaratan davranış kalıplarını belirleyeceğiz. Ancak daha da önemlisi bu döngüyü nasıl kırabileceğinizi göstereceğiz. Kendine aşırı odaklanma. Bir narsist anne her durumu kendisinin bir uzantısına dönüştürür. Kendi kişisel başarınızı kutluyor olabilirsiniz ancak bir anda odak ona, onun zorluklarına veya başarılarına kayar. Sürekli olarak gücünü yeniden teyit etmeye ihtiyaç duyar ve bu da sizi kendi hayatınızda sadece bir figüran gibi hissettirir. Sizinle ilgili olması gereken anlar onun önemini vurgulamak için bir fırsata dönüşür ve bu da sizin deneyimlerinizi değersizleştirerek bir boşluk ve küçümsenme hissi bırakır. Sürekli değersizleştirme. Bir narsist anne, yaptığınız her şeyi neredeyse acımasız bir şekilde küçümseme yeteneğine sahiptir. Başarılarınız asla yeterince büyük görünmez, en küçük hatalarınız bile abartılır. Örneğin, işte ya da okulda iyi bir sonuç elde edebilirsiniz ancak o bunu sorgulamanın veya daha iyisini yapmanız gerektiğini ima etmenin bir yolunu bulur. Bu sürekli değersizleştirme, öz saygınızı aşındırır ve sizi asla ulaşamayacağınız bir onay arayışı döngüsüne hapseder. Duygusal manipülasyon.
Narsist bir anne, duygularınızı size karşı nasıl kullanacağını çok iyi bilir. Suçluluk, duygusal şantaj ve hatta gözyaşları ustalıkla kullandığı manipülasyon araçlarıdır. Basit bir şey istemeyi hayal edin, mesela bir karar vermek için biraz alan, ancak bir anda şu gibi cümleler duyarsınız: "Senin için her şeyi yapmışken bana böyle mi davranıyorsun?" Bu manipülasyon sadece seçimlerinizi kontrol etmekle kalmaz, aynı zamanda sürekli bir duygusal borç hissi yaratır. Sanki ona hep bir şeyler borçluymuşsunuz gibi hissetmenize neden olur. Empati eksikliği. Bir narsist anne ile acılarınız ve duygularınız genellikle görmezden gelinir veya küçümsenir. Zor bir dönemden geçiyor olabilirsiniz, ancak destek sunmak yerine şu gibi ifadelerle karşılaşırsınız: "Abartıyorsun" ya da "Ben çok daha kötü şeyler yaşadım." Bu empati eksikliği kendinizi görünmez hissettiğiniz bir ortam yaratır. Sanki duygularınızın hiçbir değeri yokmuş gibi. Zamanla bu durum kendi kırılganlığınıza karşı derin bir küçümseme hissetmenize neden olabilir ve sağlıklı ilişkiler kurmayı daha da zorlaştırır. Sizinle rekabet etme. Narsist bir anne, başarılarınızı kutlamak yerine genellikle bunları kontrolünü tehdit eden unsurlar olarak görür. Bir övgü aldığınızda veya önemli bir başarıya ulaştığınızda bunu küçümseyen yorumlarla yanıt verebilir ya da geçmişte yaptığı daha iyi bir şeyi vurgulayarak dikkatleri kendine çekebilir. Bu sürekli rekabet, başarılarınız için kendinizi suçlu hissetmenize ve hayal kırıklığına uğramanıza neden olabilir. Aslında bu, onun üzerinizdeki gücünü yeniden teyit etme çabasıdır. Sürekli kontrol ihtiyacı. Narsist bir anne, hayatınızın her detayında merkezde olmak ister. Kişisel, profesyonel seçimlerinizden, arkadaş çevrenize kadar her konuda fikir beyan eder. Başta bu kontrol endişe gibi görünebilir, ancak kısa sürede manipülasyon ve güç sağlama aracı olduğu ortaya çıkar. Örneğin, basit bir karar, mesela iş değiştirme fikri, onun tarafından küçümsenebilir ve "senin için en iyisini ben bilirim" gibi sözlerle kararınız değersizleştirilebilir. Bu sürekli müdahale kendinizi boğulmuş hissetmenize ve kendi karar alma yeteneğinizi sorgulamanıza neden olur. Dengesiz ve öngörülemez davranış.
Narsist bir anneyle ne bekleyeceğinizi asla bilemezsiniz. Bir gün sevgi dolu ve ilgili olabilir, ertesi gün ise patlayıcı ve eleştirel bir tavır sergileyebilir. Bu dengesiz davranış sizi sürekli tetikte tutar ve bir sonraki patlamayı önlemeye çalışırken bulursunuz kendinizi. Örneğin basit bir sohbet beklenmedik bir tartışmaya dönüşebilir ve sizi yanlış ne yaptım diye düşündürür. Bu öngörülemezlik kaygı yaratır ve onun kontrolünü pekiştirir. Çünkü davranışlarınızı sürekli onu memnun etmeye çalışarak şekillendirir, ancak yine de başarıya ulaşamazsınız. Herkese kusursuz, evde bambaşka. Dışarıdan o mükemmel anne gibi görünür. Gülümseyen, cömert ve ailesi hakkında büyüleyici hikayeler anlatan biri. Ancak evde gerçek tamamen farklıdır. Siz eleştiriler, manipülasyonlar ve küçümsenmeyle başa çıkarken kendinizi bir tiyatronun içinde sıkışmış gibi hissedersiniz. Seyirci sevgi dolu bir anne görürken onun gerçek yüzünü yalnızca siz bilirsiniz. Bu çelişki son derece kafa karıştırıcı ve yalnızlaştırıcı olabilir. Çünkü gerçeği anlatmaya kalksanız kimsenin size inanmayacağını düşünebilirsiniz. Eğer bu işaretleri fark ettiyseniz, yalnız olmadığınızı ve bir umut olduğunu bilin. Bu ilişkinin etkisini kabul etmek, özgürleşmenin ilk adımıdır. Manipülasyon ve kontrolün ağırlığını sonsuza dek taşımak zorunda değilsiniz. Kendinize olan güveninizi yeniden inşa etmek ve hayatınız üzerindeki gücü geri kazanmak için bir yol var. Bu döngüyü geride bırakmanın ve gerçek benliğinizi yeniden keşfetmenin pratik ve dönüştürücü yollarını birlikte keşfedelim. Suçun sizde olmadığını kabul edin. Annenizin davranışlarının onun karakterini yansıttığını, sizin kim olduğunuzu yansıtmadığını anlamak çok önemlidir. O sizi ne kadar manipüle etmeye veya suçlamaya çalışırsa çalışsın, onun yaptığı kötü davranışlardan siz sorumlu değilsiniz. Bunu kabul etmek, sizin taşımanız gerekmeyen bir yükü omuzlarınızdan alarak güçlü bir rahatlama sağlar. Profesyonel destek arayın. Bir terapist, bu acıyla başa çıkmak ve bıraktığı duygusal izleri anlamak için bir rehber gibidir. Süreç zorlu olabilir ancak aynı zamanda özgürleştiricidir. Terapi, kendinize olan güveninizi yeniden kazanmanıza ve manipülasyonun ötesinde kendi değerinizi görmenize yardımcı olur. Net sınırlar belirleyin. Suçluluk duymadan hayır demeyi öğrenmek, zihinsel sağlığınızı korumak için hayati önem taşır. Bu sınırları koymak zor görünebilir ancak bu hem annenize hem de kendinize duygularınızın ve kararlarınızın önemli olduğunu göstermenin bir yoludur. Destek ağınızı güçlendirin.
Sizi değer veren ve saygı duyan insanlarla bağlantı kurmak çok önemlidir. Arkadaşlar, aile üyeleri veya destek grupları toksik dinamiklerden uzaklaşmanız için ihtiyaç duyduğunuz rahatlığı ve gücü sağlayabilir. Öz bakımı öncelik haline getirin. Size mutluluk ve huzur getiren aktiviteler yapmak bencillik değil, hayatta kalma mücadelesidir. Kendinize zaman ayırın. Bu, hobilerle ilgilenmek, egzersiz yapmak veya içsel bir yolculuğa çıkmak olabilir. Sınırlı veya hiç temas etmeyi düşünün. Aşırı durumlarda duygusal sağlığınızı korumak için teması azaltmak veya tamamen kesmek gerekebilir. Bu bir terk etme değil, kendini koruma yöntemidir. Kendi iyiliğinizi seçmek sizi kötü bir insan yapmaz. Bu, nihayet kendinizi öncelik haline getiren biri olduğunuz anlamına gelir. Peki ya siz? Bu işaretlerden herhangi birini fark ettiniz mi? Yorumlarda paylaşarak benzer durumları yaşayan diğer insanlara da destek olabilirsiniz. Daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız, narsistlerin gerçeği öğrendiğinizi fark ettiklerinde nasıl tepki verdiklerini açıkladığım videoyu izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve hayatınızı dönüştürmeye devam etmek için bildirimleri açmayı unutmayın.